İş yerindeki tehlikeler denince aklımıza ne geliyor? Genellikle baretler, yüksekten düşme riski, belki kimyasal sızıntılar. Peki ya göremediklerimiz? Yani ruh sağlığımızı, motivasyonumuzu, kısacası tüm iyilik halimizi içten içe kemiren o gizli tehlikeler? İşte bugün onlardan bahsedeceğiz. Bu soruyu bir durup kendinize sorun. Çünkü bugün iş sağlığı ve güvenliğinin çok sık gözden kaçan ama en az fiziksel tehlikeler kadar, hatta belki daha da önemli bir boyutunu, yani psikososyal riskleri masaya yatırıyoruz. Konuya dalmadan önce iki temel kavramı bir netleştirelim: tehlike ve risk. Aslında olay çok basit. Tehlike, zarar verme potansiyeli taşıyan herhangi bir şey. Risk ise o potansiyelin gerçeğe dönüşme ihtimali. Şöyle bir örnekle anlatalım. Kötü yönetilen bir proje bir tehlikedir. O proje yüzünden tükenmişlik yaşamanız ise o tehlikenin yarattığı risktir. İlk olarak bu görünmez tehlikelerin kökenine inelim. Yani iş kaynaklı psikososyal tehlike faktörleri neler ve bizi nasıl etkiliyorlar bir bakalım. Aslında bu görünmez tehlikelerin ne kadar geniş bir alanı kapsadığını görünce şaşırabilirsiniz. Mesela sürekli bir zaman baskısı altında ezildiğiniz iş yükü ya da programınız üzerinde zerre kadar kontrolünüzün olmaması, yöneticinizle bir türlü yıldızınızın barışmaması, hatta kariyerinizde önünüzü görememeniz. İşte bunların hepsi birer psikososyal tehlike. Peki bu temel tehlikeler günlük iş hayatında nasıl somutlaşıyor? İşte tam bu noktada mobbing ve kronik stres gibi iki kritik kavram devreye giriyor. Gelin bu kavramların nasıl filizlendiğine bakalım. Bakın, mobbingi sakın ha basit bir anlaşmazlıkla ya da kötü geçen bir günle karıştırmayın. Bu, tanımı gereği sistematik ve uzun süreli bir psikolojik tacizdir. Amaç bellidir: kurbanı yıldırmak, yalnızlaştırmak ve sonunda işinden bezdirmek. Ve bu sürecin ne kadar planlı olduğunu şu beş grup çok net ortaya koyuyor. Sürekli sözünüzün kesilmesinden tutun da hakkınızda dedikodu çıkarılmasına, size anlamsız işler verilmesinden hatta fiziksel tehditlere kadar uzanan farklı saldırı grupları var. Yani bu anlık bir kabalık değil, bilinçli bir yıpratma savaşı. Gelelim diğer büyük kavrama, stres. Stresi en net haliyle şöyle tanımlayabiliriz. Sizi siz olmaktan çıkaran, normalde yaptığınız şeyleri yapmanızı engelleyen bir durum. Ve bu durum özellikle iş kaynaklı olduğunda dalga dalga tüm hayatınıza yayılabilir. Peki vücudumuz strese nasıl tepki veriyor? Bunu üç aşamalı bir yolculuk gibi düşünebilirsiniz. Önce bir alarm durumu oluyor. O meşhur savaş ya da kaç tepkisi. Sonra vücut durumu normalleştirmeye çalışarak direnme aşamasına geçiyor. Ama stres bir türlü bitmiyorsa en sonunda kaynaklar tükeniyor ve tükenme aşamasına geliyoruz. İşte o an burnout dediğimiz durum kapıyı çalmış oluyor. Peki bu riskleri görmezden gelmenin sonuçları ne? Şimdi hem birey hem de kurum için ortaya çıkan o ağır faturaya, ihmalin gerçek maliyetine bakacağız.
Bu ihmalin faturasını ilk önce bedenimiz ödüyor. Soyut gibi duran o sürekli baskı ve endişe hali kendini çok somut şekillerde gösteriyor. Vücut sürekli savaş ya da kaç modunda kaldığı için kalp çarpıntıları başlıyor, artan mide asidi ülsere yol açıyor, bitmeyen gerginlik kronik baş ağrılarına dönüşüyor. Kısacası zihin yorulduğunda beden alarm veriyor. Bedenimiz alarm verirken davranışlarımız da değişmeye başlıyor. Bu çoğu zaman farkında olmadan geliştirdiğimiz bir başa çıkma mekanizması aslında. Stresin yarattığı o bunaltıcı hissi bastırmak için belki alkole, sigaraya daha çok sarılıyoruz. Zihinsel yorgunluk işe gitme isteğimizi yok ediyor ve dikkat dağınıklığı basit bir hatayı ciddi bir iş kazasına çevirebiliyor. Ve tabii ki tüm bu fırtınanın merkezinde zihinsel sağlığımız var. Bir noktadan sonra en basit işe odaklanmak bile imkansız hale geliyor. Sürekli kötü bir şey olacak hissiyle, yani anksiyeteyle yaşıyoruz. Eğer bu durum devam ederse depresyon ve tükenmişlik gibi çok daha ciddi ve profesyonel destek gerektiren sorunlarla yüzleşmek kaçınılmaz oluyor. Ve bu etki bir domino taşı gibi ilerliyor. Yorgun, mutsuz ve sağlıksız çalışanlar kaçınılmaz olarak çalıştıkları kurumu da hasta ediyor. Bireysel motivasyon kaybı bütün ekibin üretkenliğini aşağı çekiyor. Artan devamsızlıklar ve sağlık harcamaları doğrudan şirketin bilançosuna yansıyor. Yani günün sonunda bu sadece bir insan kaynakları meselesi olmaktan çıkıp ciddi bir finansal soruna dönüşüyor. Peki bu karamsar tabloyu değiştirebilir miyiz? Kesinlikle evet. Şimdi sorunlardan çözümlere geçme zamanı. Hem kurumların hem de bizlerin bu riskleri nasıl yönetebileceğini ve dayanıklılığımızı nasıl artırabileceğimizi inceleyelim. Stresle mücadelede aslında iki ana cephe var. Birincisi, sorunun kaynağını kurutmaya yönelik kurumsal yaklaşım. Yani iş ortamını daha sağlıklı bir yer haline getirmek. İkincisi ise bireysel yaklaşım. Yani bizim strese karşı kişisel dayanıklılığımızı arttırmamız. En etkili sonuç tabii ki bu ikisini bir arada yürüttüğümüzde ortaya çıkıyor. İşte bu noktada bireysel olarak kullanabileceğimiz çok pratik bir model var. DKBY modeli. Birinci adım, değiştir. Eğer stresin kaynağını değiştirebiliyorsanız hemen harekete geçin. İkinci adım, kabul et. Kontrolünüz dışındaki durumları öfkelenmeden, enerjinizi tüketmeden kabullenin. Üçüncü adım, boş ver. Sizi tüketen ama değiştiremeyeceğiniz şeyleri zihinsel olarak serbest bırakın. Ve son olarak yaşam tarzını yönet. Egzersiz, beslenme ve dinlenmeyle bedeninizi ve zihninizi strese karşı zırh gibi güçlendirin. Şunu unutmayın, daha sağlıklı bir çalışma ortamı yaratmak tek bir kişinin sorumluluğu değil, hepimizin ortak çabasıyla mümkün. O bahsettiğimiz zincirleme etkiyi bazen küçücük bir konuşma bile başlatabilir. Peki sizin başlatacağınız o konuşma ne olacak?